Merhaba arkadaşlar, yeni bir genel tekrar videosuyla yine karşınızdayım. Bugün sinüs teoremini şöyle hızlıca bir tekrar edelim. Evet, öncelikle sinüs teoreminin formülleri nelerdi hemen bir bakalım arkadaşlar. Karşımızda bir A B C üçgeni var. Kenarlar ve açılar verildiyse eğer arkadaşlar biz A B C üçgeninin alanını biliyorsunuz ki normalde taban çarpı yükseklik bölü iki formülünden buluyorduk. Aslında bu formülün asıl e, orijinali bu arkadaşlar. Üçgenimizin alanı eşittir B çarpı C bölü iki. Aslında bu B ve C dediğimiz şey taban çarpı yükseklik bölü iki oluyor. Çarpı sinüs A, yani B kenarıyla C kenarını aldıysak eğer aradaki açının da sinüsüyle çarpıyoruz. Hani hatırlarsanız bu üçgenimizin şöyle dik üçgen olduğunu hatırlayalım. Şurası doksan olsun. Şu kenarı B olsun. Şu kenarı C olsun. Biz böyle bir üçgenin alanını nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Şu dik kenarla şu dik kenarın çarpımı bölü iki diyorduk. Aslında bunun orijinalinde çarpı bir de burada sinüs ne var? Bu iki kenarın arasındaki doksan derece vardır. Ama sinüs doksan zaten bire eşit olduğu için biz o biri yazmaya gerek görmüyoruz. Yani burayı iptal ediyoruz. Taban çarpı yükseklik bölü iki deyip bırakıyoruz. Normalde bütün alan formüllerinin orijinalinde aslında yanda mutlaka bir sinüs açısı vardır arkadaşlar. Yine ben A kenarı ile C kenarını çarparak alan bulmak istiyorsam eğer A çarpı C bölü iki ve bu ikisi arasında kalan açının yani B'nin sinüsü. A çarpı B bölü iki çarpı bu ikisi arasında kalan açının sinüsüyle de yine aynı üçgenin alanını bulabiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer sinüs teoremi formülümüz ise şuydu. Kenarı ve bu kenarın karşısındaki açının sinüsünü birbirine oranladığımız zaman arkadaşlar sonuç hep aynı sabit sayı çıkıyor. Yani A kenarı bölü A kenarının tam karşısındaki açının sinüsü. B kenarı bölü B'nin tam karşısındaki açının sinüsü. Bu arada şurayı yanlış yazmışız, pardon. B olacak burası, sinüs B. C kenarı bölü C'nin karşısındaki açının sinüsü. Bütün bu oranların hepsi birbirine eşittir ve bunların hepsi arkadaşlar çevrel çemberin yarıçapının iki katına eşittir. Buradaki R dediğimiz şey bu üçgenimizi şöyle bir çember içerisine, içerisine alırsak biz bu çembere çevrel çember diyoruz. İşte bu çevrel çemberimizin şu yarı çapını arkadaşlar R dersek eğer bütün bu oranlar çevrel çemberin yarıçapının iki katına eşittir diyoruz. Evet, hemen isterseniz örneklere bir başlayalım. Evet, birinci örneğimizle başlayalım hemen. Verilen şekilde A B C üçgeninin alanı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu kenar sekiz, bu kenar da sekiz. Hemen diyorum ki o zaman bu bir ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla bu köşe on beş ise bu köşede yine on beştir. on beş, on beş, otuz. Buraya ne kaldı? yüz elli. Şimdi biz üçgenin alanını nasıl buluyoruz dedik. Ee, normalde taban çarpı yükseklik bölü ikiden bulabiliriz ama burada bunu yapmak zor. Hemen biz sinüs teoremindeki öğrendiğimiz formüle bakalım. Alan eşittir bu kenar çarpı bu kenar Bölü iki çarpı bu iki kenarın arasındaki açının yani yüz ellinin sinüsü. İşte bu bize üçgenimizin alanını verir arkadaşlar. sekiz çarpı sekiz altmış dört, yarısı ne yaptı? otuz iki. Peki sinüs yüz elli ne yapar arkadaşlar? Şu kenarda hemen onu bulalım. İki yoldan da nasıl bulunduğunu göstermek istiyorum size. Sinüs yüz elliyi bir şöyle bulabiliriz. yüz seksen eksi otuz şeklinde yazarım ben yüz elliyi. Derim ki yüz elli derece kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Peki ikinci bölgede sinüsümüzün işareti nedir? Artı. yüz seksen isim değiştirir mi? Hayır, değiştirmez. Sinüsümüz sinüs olarak kalır. Sinüs otuz. He, demek ki sinüs yüz elli demek aslında sinüs otuz demekmiş. E, sinüs otuz neydi? bir bölü iki idi. otuz ikiyi ikiye bölersek bu üçgenin alanını on altı olarak buluruz. Sinüs yüz ellinin kaça eşit olduğunu şu şekilde de hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Birim çemberinizi çizersiniz. Birim çemberde yüz elli derece dönersiniz. Ne tarafa doğru? Pozitif yönde. Şu şekilde yüz elli derece döndüm. doksan, bir altmış daha dönersem hop yüz elli derece oldu. Ama biz ne kadar döndüğümüze değil, döndükten sonra x açısıyla aramızda ne kadar açı kaldığına bakarız her zaman. X açısıyla aramızda ne kadar açı kaldı? Burası altmış ise o zaman buraya otuz kaldı. Demek ki diyoruz yüz elli derece aslında otuz dereceye eşittir. E bu bölgede sinüsümüz bakın yukarıda kalmıyor mu? Kalıyor. Dolayısıyla bu bölgede sinüsümüz pozitiftir ve bu sinüs otuza eşittir. Sinüs otuz da bir bölü ikidir diyebiliriz arkadaşlar. Hemen ikinci soruyla devam edelim. İkinci soruda yine bir iki tane üçgen verilmiş. Yeşil renkli üçgenin alanını soruyor bize. Yine ben diyorum ki şurayı kapattığım zaman bu üçgenin alanını hadi sinüs teoreminden bulalım. Neydi alan formülü? Alan eşittir şu kenar çarpı şu kenar bölü bu iki kenarın arasında kalan açı C açısı. Tabii önce bölü ikimiz var. Taban çarpı yükseklik bölü iki formülü burası arkadaşlar. Çarpı bir de bu iki kenarın arasında kalan açının sinüsü, yani sinüs C. E benim alanı bulmam için bakın her şey var. Sadece sinüs C yok elimde. O zaman sinüs C'ye ihtiyacım var. Hemen sinüs C'yi de ne yapacağım? Şu üçgenden yararlanarak bulacağım arkadaşlar. Şimdi bu üçgenin zaten üç, dört, beş üçgeni olduğunu hemen anlamışızdır. Birdeki üçgende hipotenüsümüz beş ise dik kenarlardan birisi üç ise o zaman burası dörttür. Şuradaki açıya ben x desem arkadaşlar. Şuradaki açıya da y desem. X ile y'nin toplamı kaç derece yaptı? X ile y'nin toplamı doksan. E şimdi buranın tamamı yüz seksen olmak zorunda. Dolayısıyla yüz seksenin doksanı buradaysa diğer doksanı bu iki açıya kalıyor. X buradaysa o zaman buraya da y demem gerekmez mi? Evet, çünkü x ile y'nin toplamı doksan. Bir doksan da burada var, yüz seksen oldu. Peki o zaman şimdi demek ki ben buraya ne diyeceğim arkadaşlar? Sinüs y.
He, benim sinüs y'ye ihtiyacım varmış. Hemen şu üçgenden bana sinüs y'yi söyleyebilir misiniz? Sinüs y karşı bölü hipotenüs yani üç bölü beştir. O zaman hemen sinüs y yerine üç bölü beş yazabiliriz. Burası ne yaptı? altmış. Sinüs y de üç bölü beşe eşit. Yani cevap altmış bölü beş on iki. üç kere on iki otuz altı birim kare yapmış oldu arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım hemen. A B C bir üçgen. Alfa ve beta doksandan küçük açılar yani dar açılarmış. dokuz verilmiş, on verilmiş. Sinüs beta üç bölü beştir. Buna göre sinüs alfa nedir? Bakın hep sinüsler geçiyor. Zaten sinüs teoremi olduğu çok aşikar bir şekilde ortada. Sinüs teoreminin hemen şu formülünü uygulayalım isterseniz. Neydi bu formül arkadaşlar? Kenar bölü kenarın tam karşısındaki açının sinüsü. Kenar bölü kenarın tam karşısındaki açının sinüsü. Bunların hepsi birbirine eşitti. Hemen diyorum ki şu kenar bölü bu kenarın tam karşısındaki beta'nın sinüsü eşittir. Şu kenar bölü bu kenarın tam karşısındaki alfanın sinüsü. Bunların ikisi de birbirine eşittir. Bakın sinüs beta'yı zaten üç bölü beş vermiş. Hemen burada sinüs beta yerine üç bölü beşimi yazdım. Ve bundan sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum. dokuz ile sin alfayı çarpıyorum. on ile de üç bölü beşi çarparsak ne olur? otuz bölü beşten altı oldu. Sin alfayı aradığım için iki tarafı dokuza böldüm. Sin alfa eşittir. Sadeleştir üç ile iki bölü üç olmuş olur arkadaşlar. Evet, hemen sıradaki sorumuzla devam edelim. Dördüncü örneğimiz. Bir A B C üçgeninde hemen bir A B C üçgeni çizelim. Çünkü soruda çizilmiş halde verilmemiş. Bir tane A B C üçgeni çiziyorum. B A C açısı B A C yani şu açıyı kastediyor. Burası yüz otuz beş derece. B C kenarı altı birim. A B kenarı ise üç kök iki birim olduğuna göre A B C, A B C şuradaki açıya da hadi x diyelim. X açısı kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Yine biz isterseniz önce şu C açısını bularak başlayalım. Çünkü ben e, şu kenarı biliyorum. Bu kenarın karşısındaki açıyı almak zorundayım. Bu kenarı biliyorum. Bu kenarın karşısındaki açıyı almak zorundayım, değil mi? Şu açıyı alamam çünkü bu açının karşısını bilmiyorum. O zaman diyorum ki altı bölü altının karşısındaki yüz otuz beşin sinüsü. Sin yüz otuz beş eşittir. üç kök iki bölü üç kök ikinin karşısındaki C açısının sinüsü yani sinüs C. Sinüs yüz otuz beşin kaça eşit olduğunu biliyor muyuz? Hemen gösterelim isterseniz. yüz otuz beş derecelik bir açı yapalım. Dönelim. yüz otuz beş derece döneceğim. Şuradan şöyle hop döndüm. Buraya kadar geldim. doksan. kırk beş daha döndüm. Bakın yüz otuz beş derecelik dönmüş oldum. doksan burası, kırk beş de burası. Toplam yüz otuz beş derece döndüm.
Ama ben her zaman nereye bakarım demiştim. X açısıyla yaptığım şu açıya bakacağım. Bu açı kaç derece olur? Bu köşe doksan, bunun kırk beşi yukarıdaysa kırk beşi aşağıda olur. Yani arkadaşlar yüz otuz beş derece demek aslında X açısıyla yaptığım açı kırk beş olduğu için sin kırk beş demektir. Sin yüz otuz beş demek sin kırk beş demektir. E, sin kırk beş de kaça eşit? Kök iki bölü ikiye eşit. Aynı zamanda ikinci bölgedeyiz. İkinci bölgede sinüsümüz pozitiftir biliyorsunuz. O yüzden artı kök iki bölü ikiye eşittir diyoruz. altı bölü kök iki bölü iki eşittir. üç kök iki bölü sinüs C. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. altı çarpı sinüs C eşittir. üç kök iki ile kök iki bölü ikiyi çarp. üç kök iki ile kök iki bölü ikiyi çarp. Kök iki ile kök ikinin çarpımı zaten iki yapar. Bu iki de aşağıdaki ikiyi götürürse geriye üç kalır arkadaşlar. O zaman iki tarafı altıya bölersem sinüs C'yi ne bulmuş olurum? Sinüs C üç bölü altıdan bir bölü iki çıkar. Peki sinüs kaç bir bölü ikiye eşittir? Yani sinüs otuz mu bir bölü ikidir, altmış mı bir bölü ikidir, kırk beş mi bir bölü ikidir? Tabii ki sinüs otuz bir bölü ikidir. Demek ki C açısı otuz dereceymiş. He, diyorum ki ben C açısını buldum. Burası otuz derece. Şimdi bana x açısını soruyordu. Bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen olması gerekiyor. Bu yüz seksenin yüz otuz beşi burada, otuzu da buradaysa geriye kaç kalır arkadaşlar? on beş derece kalmış olur diyoruz. Evet, beşinci örneğimize bakalım hemen. Verilen üçgende tanjant alfa kaç derecedir diye sormuş. Yine bir kenar ve karşısındaki açı. Bir kenar ve karşısındaki açı verildiyse burada sinüs teoremi vardır. Sinüs teoreminde arkadaşlar kaç açı varsa o kadar da kenar verilir. Ama kosinüs teoreminde sadece e, mesela üç tane kenarı birden verip tek bir açı da verebilir. Ya da üç kenarın üçünü birden verip hiç açı vermeyebilir. Ama sinüs teoreminde ne kadar kenar o kadar açı vardır. Bakın iki kenar, iki de açı var ve karşısında gördüğünüz gibi. Ha, karşısında yok, karşısında değilse bile iki kenar, iki de açı verilmişse bu sinüs teoremi demektir. Hemen sinüs teoremimizi uygulayalım. on iki bölü on ikinin tam karşısında ne var? Alfa mı var? Sin alfa eşittir. on sekiz bölü on sekizin karşısında ne var? doksan artı alfa var. Sinüs doksan artı alfa. Evet, şimdi sin doksan artı alfanın üzerinde biraz çalışalım şu kenarda. doksan artı alfa. Şimdi doksan artı alfa kaçıncı bölgeye düşen bir açıdır arkadaşlar? doksana bir miktar daha açı eklersen ikinci bölgeye gelirsin, değil mi? İkinci bölgede sinüsümüzün işareti ne? Pozitif. Peki doksan derece isim değiştiriyor muydu, değiştirmiyor muydu? Evet, doksan derece isim değiştirir. Yani sinüsümüz ismini değiştirir. Kosinüs olur. Yanına da alfayı koyarsak he, demek ki diyoruz sin doksan artı alfa demek. Aslında kısaca kos alfa demekmiş. O zaman ben bunun yerine gidip kısaca kos alfa yazabilirim. Burası on iki bölü sin alfa Burası on sekiz bölü kos alfa oldu. Bana dikkat ederseniz tanjantı soruyor. Tanjant demek ne demek arkadaşlar? Tanjant alfa demek sin alfa bölü kos alfa demektir. O zaman şu sini kosa bölersen, solu sağa bölersen buradaki solu da sağa bölmen lazım. on iki bölü on sekiz olur diyoruz. Sin bölü kos tan, tanı verir bana. on iki ile on sekiz ile altı ile sadeleştirirsek cevabımız iki bölü üç olmuş olacaktır. Evet, altıncı örneğimiz yandaki şekilde üçgenimizin alanı dokuz kök üç olarak verilmiş. Bize x uzunluğu kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi alan verilmiş. O zaman alan formülünü yine bir hatırlayalım. Neydi alan formülümüz? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bir de o taban ve yükseklik dediğimiz diyerek aldığımız iki kenarın arasındaki açının sinüsü. Şimdi bana buradaki açıyı vermişse o zaman ben buradaki açının kenarlarını almalıyım. Şu kenarla şu kenarı alayım. Hadi şu kenara da ne diyelim biz? A diyelim. Üçgenimizin alanı eşittir altı çarpı A bölü iki. Birisi taban, birisi yükseklik. Taban çarpı yükseklik bölü iki çarpı bir de bu taban ve yüksekliğin arasında kalan açının yani altmışın sinüsü. Bu bizim üçgende alan formülümüz. Alanı biliyor muyum? Evet biliyorum. Bakın alan dokuz kök üç verilmiş. altıyı ikiye böl. üç çarpı A çarpı e, sinüs altmışta kök üç bölü ikiye eşitti. Buradan kök üçlerimiz sadeleşir. dokuzu da üçe böldüm. Burada üç kaldı. İçler dışlar çarpımından arkadaşlar A eşittir üç kere iki altı oldu. He, bakın burayı altı bulduk. Dikkat ederseniz burası da altı idi. Burası da altı çıktı. O zaman bu kenarla bu kenar ikiz. Dolayısıyla bu açıyla da bu açının eşit olması lazım. yüz seksenin altmışını çık. yüz yirmi kaldı. yüz yirmiyi ikisine paylaştır. altmış, altmış. Ha, bakın üç açının üçü birden eşit oldu. O zaman bu nasıl bir üçgen oldu? Eşkenar üçgen oldu. Dolayısıyla bu kenarlar neyse bu kenarda odur diyoruz. Yani cevabımız altı olmuş oluyor arkadaşlar. Yedinci soru, verilen A B C üçgeninin alanı kaçtır diye sormuş yine. Hemen üçü ve dördü gördüm. Şuraya beşi yapıştırdım. A B C büyük üçgenin alanını soruyor. Şimdi bana büyük üçgenin alanını bir yazdırın arkadaşlar. Alan A B C üçgeni. Büyük üçgene dikkat kesiliyorum. Şu kenarım ne, ne kadar büyük üçgenimde? dokuz çarpı. Şu kenarım ne kadar büyük üçgenimde? on. Birisi taban, birisi yükseklik gibi düşün. Taban çarpı yükseklik bölü iki çarpı. Bir de bu kenarla bu kenarın arasındaki açının yani C açısının sinüsü. İşte ben bunu arıyorum arkadaşlar. Alan A B C buradan bulunacak. E zaten herkesi biliyorum. Bir tek sinüs C'yi bilmiyorum. E çok basit. Sinüs C'yi de zaten şu küçük üçgenden yazarım ben. Bu üçgende sinüs C eşittir karşı bölü hipotenüsten dört bölü beştir. Onu da getir burada yerine koy. Olsun bitsin. Onu ikiye böl beş. dokuz kere beş kırk beş. Sinüs C de dört bölü beşe eşitti. dokuz kere dört otuz altı birim kare olmuş olacak üçgenimizin alanı.
Evet, sekizinci örneğimize bakalım hemen. Yandaki verilenlere göre alan A D E bölü alan A B C kaçtır diye sormuş. Hemen alan A D E üçgenini formülümüzden bir yazalım. A D E üçgeni. Şuradaki kenarı bakın, A D E'nin şu kenarı dört çarpı şu kenarı iki bölü iki. Hani taban çarpı yükseklik bölü iki yapıyoruz gibi dedik ya. Çarpı bu ikisi arasındaki açı, yani sinüs A diyoruz. Bir de alan A B C'yi yazalım. Alan A B C. A B C büyük üçgene dikkat kesilelim. Şu kenar altı çarpı şu kenar sekiz bölü iki çarpı bu kenarla bu kenarın arasındaki açı yine aynı açı. Yani yine sinüs A. Evet, bunları yazdıktan sonra bakın birbirine bölümünü sormuş. O zaman ben bunları birbirine bölerim. İki tarafı taraf tarafa bölersek bakın benim aradığım şey alan A D E bölü alan A B C. Sin A, sin A'yı götürdü. iki, ikiyi götürdü. sekizi de dörde böldüm. bire iki kaldı. altı ile ikiyi sadeleştirdim. bire üç kaldı. Yani neticede kısaca A D E'nin A B C'ye oranı burada ne kaldı bakın birden başka bir şey kalmadı. Burada ise üç çarpı ikide altı kaldı. Cevap bir bölü altı olmuş oldu arkadaşlar. Dokuzuncu soruda yine bakın alanların oranını sormuş. Yine o zaman alanların oranını yazalım. Alan A B D. Alan A B D üçgenini bir yazalım. A B D üçgeni. sekiz. Şuradaki açıyı verdiğine göre arkadaşlar o zaman ben bu açının solunu ve sağını alacağım değil mi? Bakın her zaman ne yapıyoruz? Soldaki sağdaki kenarları al, aradaki açıyı al. O zaman şimdi ben şuradaki A D kenarını bilmiyorum. Hadi buraya ne diyelim? A diyelim. Şuradaki sekiz çarpı şu sağdaki A bölü iki çarpı bu iki kenar arasında kalan açının sinüsü. Bir de alan A D C'yi yazalım. Alan A D C. A D C. Yine şu soldaki kenar çarpı sağdaki kenar bölü iki çarpı bu ikisi arasında kalan otuzun sinüsü. Yine bunların birbirine oranını sormuş. Her zaman hemen iki tarafı birbirine bölersem ikiler A'lar gitti. sekiz ile altıyı sadeleştirelim mi? Ya da şuradaki işlemlerle devam edelim isterseniz. Alan A B D'nin alan A D C'ye oranı eşittir. sekiz çarpı sin kırk beş demek ne demek? Kök iki bölü iki bölü şu eşittir buraya değil şuraya koyalım. Burada ise altı çarpı sin otuz yani bir bölü iki var. sekizi ikiye sadeleştirdim. dört. altıyı da ikiye böldüm. üç. Yani cevap dört kök iki bölü üç birim kare olmuş oldu arkadaşlar.
Evet, onuncu soru. D C B D'nin iki katı. D C B D'nin iki katı. Yani ben B D'yi eğer ki bir K dersem D C'yi iki K demem gerekiyor. Buna göre sinüs alfa kaçtır diye sormuş. Şimdi ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Yine kenar ve karşısındaki açı verilmiş. Kenar ama karşısındaki açıyı bilmiyorum. İsterseniz şuradaki kenarın karşısındaki açıya bir şey diyelim. Buradaki açıya ne diyeyim ben? X diyeyim. Buradaki açıya x dersem şu yan taraftaki açıya da yüz seksen eksi x diyebilirim. Hemen şuradaki üçgende arkadaşlar A B D üçgeninin ben sinüs teoremini bir yazayım. Nasıl yazıyorum? altı bölü altının karşısındaki x'in sinüsü eşittir K bölü K'nın karşısındaki alfanın sinüsü. Bakın bu bu üçgene göre arkadaşlar burası. Bir de şu üçgene göre yapalım. Ee, on iki bölü on ikinin karşısındaki açı nedir? yüz seksen eksi x'tir değil mi? Sinüs yüz seksen eksi x eşittir iki K bölü iki K'nın karşısında ne var? altmış var. Sinüs altmış. Şimdi buradan bilinenler var mı? Yok değil mi? Hiç burada altıdan başka bilinen bir şey yok. İçler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? K çarpı sin x, K çarpı sin x eşittir altı çarpı sin alfa olur. Dursun bakalım. Şuraya bakalım. Burada neler yapabiliriz? Sinüs altmışı biliyorum. Bu bir. Sinüs yüz seksen eksi x'in de direkt sinüs x'e eşit olduğunu biliyorum. Bunu deminden beri defalarca anlattık değil mi? Çünkü yüz seksen eksi x ikinci bölgedir. İkinci bölgede sinüsümüz pozitiftir. yüz seksen isim değiştirmeyeceği için sinüsümüz ismini değiştirmez. X'i de yanına koyarsak bu aslında kısaca sinüs x demektir. Bir de şu on iki ile ikiyi sadeleştirelim. Burada ne kaldı? altı. Sinüs altmışta kök üç bölü iki demektir. İçler dışlar çarpımı yaparsak k çarpı sin x, k çarpı sin x altı çarpı kök üç bölü iki. Yani kök üç bölü iki altı ile çarparsak altı ile iki gitti. üç kök üç kaldı. Şimdi dikkat edin. K çarpı sin x, K çarpı sin x. Bu da K çarpı sin x'e eşit. Bu da K çarpı sin x'e eşit. O zaman bunun ikisi birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir diyoruz. altı çarpı sin alfa eşittir üç kök üç oldu. Her iki tarafı altıya bölersek altılar gider. Sin alfa eşittir kök üç bölü iki olarak bulunmuş olur diyoruz. Geldik son iki örneğimize. Bu iki örnek gayet güzel arkadaşlar. Sizin için güzel örnekleri sona sakladım. Hemen bu iki örneği de çözüp bugünkü dersimizi bitiriyoruz. Evet, A B C üçgeninin çevrel çemberinin yarıçapı on santimetredir. Hemen bir tane A B C üçgeni çizelim bakalım.
Bu bizim A B C üçgenimiz. Çevrel çemberin yarıçapı on santimetre. Tan B A C, B A C şuradaki açı, yani buranın tanjantı üç bölü dört. Kos A C B şuradaki açının kosinüsü kök üç bölü iki olduğuna göre B C eksi A B kaçtır? Şimdi ben bu açılara birer isim vereyim. Buradaki açıya x, buradaki açıya y dersem arkadaşlar. Demek ki x açısının tanjantı neymiş? üç bölü dörtmüş. Y açısının da kosinüsü kök üç bölü iki olarak verilmiş. Şimdi ee, bana B C ile A B'nin farkını vermiş. Çevrel çemberin yarıçapından bahsetmiş. Çevrel çemberin yarıçapını hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Neydi? Çevrel çemberin yarıçapı arkadaşlar A bölü sin A B bölü sin B C bölü sin C eşittir. Çevrel çemberin yarıçapının iki katına eşittir demiştik. Demek ki burada bir sinüs teoremi kokusu alıyoruz. Öyle değil mi? Hemen ben diyorum ki sinüs teoremini uygularsam buradan B C kenarı bölü B C kenarının karşısındaki x'in sinüsü eşittir. A B kenarı bölü A B kenarının karşısındaki y'nin sinüsü. Bunlar arkadaşlar neye eşittir her zaman? Çevrel çemberin yarıçapının iki katına eşittir. Bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın çevrel çemberin yarıçapının iki katına eşittir. O zaman diyoruz ki bunlar iki çarpı ondan yirmiye eşittir. Bu bir kenarda beklesin. Ben, benden B C eksi A B'yi istiyor. Bakın B C eksi A B'yi istiyor. Ben önce sinüs x'i sinüs y'yi bir bulayım. Nereden bulacağım? Hemen şuralardan yardım alacağım. Diyorum ki ben bir dik üçgen çizsem. Bu dik üçgende canımın istediği bir köşeye x desem. X'in tanjantı ne demek tanjant? Karşı bölü komşu. Karşısı üç, komşusu dörtmüş. E o zaman burası beş olur. Dolayısıyla bu üçgende sinüs, sinüs x ne olur? Sinüs demek de x'in karşısı bölü hipotenüsü demek. üç bölü beş. Alın size sinüs x. Hemen şurada bir üçgen yapalım. Bu üçgende yine canımın istediği bir köşeye y diyeceğim bu defa. Y'nin kosinüsü yani y'nin komşusu kök üç, hipotenüsü iki. O zaman e, karşısı ne olur? ikinin karesi dört, kök üçün karesi üç, dörtten üçü çıkardık bir, karekökünü aldık bir. Bakın burası bir oldu. Dolayısıyla buradaki sinüs y'de ne olur arkadaşlar? Sinüs demek karşı bölü hipotenüs demektir. bir bölü iki. Artık sinüsü de, sinüs x'i de y'yi de biliyorum. Getir bunları yerine yaz şimdi. B C bölü sinüs x yerine üç bölü beş yazdım. Eşittir. A B bölü sinüs y yerine de bir bölü iki yazdım. Eşittir yirmi. Oran orantıda şöyle bir kural vardır arkadaşlar. Yukarıdan yukarıyı çıkardığında ya da topladığında, aşağıdan da aşağıyı çıkarıp ya da topladığında bunları birbirine oranlarsan şuradaki orantı sabiti değişmez. Ben şimdi üstten üste alttan altı çıkarmak istiyorum. Niye? Çünkü B C eksi A B'yi arıyorum. Bunu nasıl elde edebilirim ben? Buradan burayı, buradan da burayı çıkartırsam. Hemen diyorum ki B C eksi A B Bölü üç bölü beş eksi bir bölü iki. Bunların farkını birbirine oranlarsam sonuç değişmez. Yine yirmi olarak kalır. Hemen şuradaki çıkarma işlemini yapalım. Payda eşitlersek eğer altıdan beş çıktı. bir bölü on oldu burası. İçler dışlar çarpımı yaparsak B C eksi A B ile birin çarpımı yine B C eksi A B olacak. yirmi ile buradaki bir bölü onun çarpımı da iki olmuş olacak. Bu da bizim sorumuzun cevabı olmuş olacak diyoruz arkadaşlar. Ve geldik bugünkü son örneğimize. Yine çevresi yetmiş iki santimetre olan bir A B C üçgeninde hemen bir A B C üçgeni çizelim. A B C dedik. Kenarlarımız A B C. Çevresi yetmiş iki. Yani A kenarı, B kenarı ve C kenarının toplamı yetmiş iki santimetre. Sin A artı sin C bölü sin B üçe eşit olduğuna göre A kaçtır? Bol bol sinüs gördüm. O zaman hemen sinüs teoremini bir yazayım. Nasıl yazıyorum? A kenarı bölü A kenarının tam karşısındaki A açısının sinüsü eşittir. B kenarı bölü B'nin tam karşısındaki açının sinüsü. C bölü C'nin tam karşısındaki açının sinüsü. Evet, şimdi bunların hepsi biliyorsunuz ki belli bir orantı sabitine eşittir. Biz iki R'ye eşitliyoruz. Yani burada canım benim K'ya eşitliyor. Bu, bu oran, bu oran ve bu oran arkadaşlar hepsi K gibi bir orantı sabitine eşit olsun dedik. Şimdi bakın benim elimde A artı B artı C var. Değil mi? Ben A B C'nin toplamının yetmiş iki olduğunu biliyorum. Peki ben A artı B artı C'yi nereden elde ederim? Buradaki bu payları toplayarak. O zaman topla bütün payları. A artı B artı C. Payları topladıysan paydaları da topla. Sin A artı sin B artı sin C. Az önce ne demiştim ben? Bir orantıda paylara ne yaparsan paydalara da aynı şeyi yapıp da sonra bunları birbirine oranlarsan şuradaki orantı sabitin hiçbir zaman değişmez. Topla, topla, birbirine böl, değişmez. Çıkar, çıkar, birbirine böl, değişmez. Bunun e, bir herhangi bir katını al, yani genişlet. Bunun da başka bir sayıyla katını al, genişlet. Yine bunları topla ya da çıkar, yine değişmez. Orantı sabiti arkadaşlar bu şekilde değişmez. Bu bizim orantı konusunda görmüş olduğumuz bir özellikti. Şimdi burada bilinenleri bir yerleştirelim. A artı B artı C'nin bakın yetmiş iki olduğunu biliyorum. Hemen A B C yerine yetmiş iki yazacağım. Sin A artı sin B artı sin C yerine bakın ne yazacağım şimdi şuradan göstereyim. Hemen şurada bir içler dışlar çarpımı yapalım. Sin A artı sin C ile birin çarpımı yine sin A artı sin C yapar. Eşittir. üç ile sin B'nin çarpımı da üç sin B yapar. He, o zaman ben burada sin A ile sin C'nin toplamının yerine üç sin B desem. bir sin B de ortada var. Yani burada tam dört tane sin B elde etmiş olurum. yetmiş ikiyi dörde bölelim. on sekiz. İçler dışlar çarpımı yaparsak sin B ile K'nın çarpımı bir ile on sekizin çarpımından on sekiz çıkar. Ve ben hadi buradan neyi çekeyim? K'yı mı çekeyim? Sin B'yi mi çekeyim? Hadi sin B'yi çekelim. Her iki tarafı K'ya bölersek K'lar gitti. Sin B eşittir on sekiz bölü K buldum. Bitti mi? Bitmedi. Benden ne istiyordu bu adam? A C'yi istiyor. A C dediğimiz şey ne? B. Yani bana B'yi soruyor. He, o zaman şimdi ben geliyorum şuraya. B bölü sin B neye eşitti arkadaşlar? K'ya. Diyorum ki B ile sin B'nin birbirine bölümü K'ya eşitti. Ben sin B'yi buldum. Sin B neye eşitmiş? on sekiz bölü K'ya eşitmiş. Hemen sin B yerine on sekiz bölü K yazdım. İçler dışlar çarpımı yap bakalım. B eşittir K çarpı on sekiz bölü K. K çarpı on sekiz bölü K. K'lar giderse B'yi on sekiz olarak bulmuş oluruz diyoruz arkadaşlar. Evet, sinüs teoremi ile ilgili kitaplarda genellikle bunlara benzer örnekler mevcut arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım size sinüs teoremini bir nebze de olsa anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize iyi çalışmalar diliyorum.